Evet arkadaşlar, size çok özür diliyorum. Ama e, kurduğumuz bölüm ne video çekilmedi nedense. Hemen ayarlamasını yaptım. Evet. En son ağaç kırmıştık. Koyun öldürüyorduk. Sonra video gitti birden nedense. Hızlıca şunu da öldürelim. Şanslıyız. Buraya git. Tamam. Üç tanesini de bir tane. Gel de gel. Gitme Necati, gitme. Necati Ateş. Onlar orada iş vardır. Ben böyle bir yere yapmak istiyorum. Ya da ben mağaraya kumdan ev mi yapsam ya? Anam, kumdan ev yapayım ben. Ben de bilmeyenler için öğrenir. Bilmeyenler öğrenir. Evet arkadaşlar, mağara ev yapmak için veya toprak ev istediğiniz için. Böyle bir kırıyorsunuz. Üç tane kum alınması lazım. Kırdım ben. Altı. Tamam. Ben başlayarak kazıyoruz. Hem bu daha hızlı yapılıyor hem de kullanışlı. Ben fazla büyük yapmayacağım. Fazla küçük yapmayacağım. Böyle ne kadar kararsız. Hemen şurada bir kendime şey yapayım. Kazma. Kazma demiş. Crafting table. Tane. Dört tanesi de çaldım. Ana. Hızlıca yapmam lazım evi. Akşam oluyor. Biliyorsunuz akşam olunca zombiler gelir. Şu yatağı yapalım. Yatak önemli. Evet. Arkadaşlar Minecraft'ın yeni sürümünü yükleyebilirim. Bugün on yedi nokta sıfır nokta beş. Ender portal yapabilirsek yapacağız. İnşallah yaparız. Yani bazı arkadaşlarımız bilmiyor olabilir. Bu çok normal bir şey. Minecraft'ı yükleyemeyenler de var. Yani mesela benim kuzenim yükleyemiyordu. Biz onu yükledik. Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Yukarıya epeyce bir misafir geldi. Babaannem gibi. Onlar orada kalsın. Onların bize bir zararı yok.
Evet. Bu ev olur ya bugün. Hatta bu bölümde. Tamam. Bak şurayı da aldık mı tamam bitti. Bunu evin içinde falan yaşayacağız. on dört tane olması iyi. Ağaç kömürü yapacağız arkadaşlar demek ki. Ağaç kömürü yap şey ağaç kömürü yapmayı bilmeyenler için de öğrendik. Ben şuradan şunu yapalım. Yok. Bir tane chest. Bir tane kılıç yapalım, yeter bu kadar. Hmm, bu fırını şuraya koyalım. Bir dakika. Koyalım. Fırınımız tamam. Şimdi bir eşyaları koyayım. Buraya bir tane chest koyalım. Da olmazsa olmaz yatağımızın. Evet. Sekizlik. İki tane kalsın yanımda. Şuradan üçü da dördü kalsın. Şu gitsin. Şunlar kalsın. Bunlar böyle kaybetmemek istiyorsanız da bir de şöyle bir şey yapacaksınız. Herhangi bir taştan olur. Ama karların arasında ve normal bir toprakların gösteren bir taş olması iyi. Mesela ben böyle bir yer yaptım. Yani bunun altı direkt benim evim oluyor. Hı hı. Bize ne lazım? Ağaç. Hem bu ev, ev yaparsanız fedakarlık olur. Hani ev yapamayanlar. Çünkü taş da veriyor arkadaşlar size. Tamam. Altı tane yapacağız demek ki. Bize dört tane lazım olur. Ben bir tane kapı yapayım. Tamam. Altıyı buraya koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane kalıyor zaten bize de. İki tane de şundan yapalım. Ne olur ne olmaz. Ya git abicim ya. Unuttum ya. Ne oluyor be? Direkt kapımızı da buraya koyuyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi evimiz böyle. Hani bunu da geliştireceğiz, büyüteceğiz. İnşallah.
Aslında var ya, ben sandığı yanlış koydum. Şöyle koysaydım şurada bir tane önden maden açarım. Şunları kıralım bir. Heh, direkt. Şöyle on altıda da koy. yedi tane var. Ve yaptık. Tamam. sekiz tane meşalemiz. Direkt ben bunları buraya atayım. Evet, daha ilk yarısı. Bir dakika. Şunu alalım. Ha, karnımız acıkır diye et alalım. Balta alalım yeter. Üç tane malzeme aldım. Bakalım at bulursak elması da eğiteceğiz. Hani bilmeyenler için öğrenir. İnşallah bir at, inek buluruz yani ya. Arkadaşlar çok özür dilerim, Minecraft kasıyor ya. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik ve herkese saygılar, sevgiler. Bir dakika arkadaşlar. Ben bölümü bitirmeden önce şunu böleceğim. Herkes bir görsün. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere.